Şeyde bile, kazıda bile çöplükler olduğu yerde kalıyor. Salaş ve çalışmalar var orada.
Burası şey, yani su deposu, emniyetli olması lazım. Evet. Yani insanlar giremiyor oraya. Ondan sonra mesela çok çıkıyor. Çünkü almıştım ama yeterli değil. Meşe
Bu mahlep ağacı başka.
Yahyalımızın güzel insanlarına güzel hizmetler e, vermek üzere Fen İşleri ekibimizle e, Kavacık Mahallemizdeyiz. Kavacık Mahallemizde sağ olsun e, Büyükşehir Belediye'mizle e, ortak e, bir projemiz, ortak bir güzelliğimiz Allah nasip ederse. Malumunuz e, bu e, Yahyalımızın markası ve birçok e, ilde ve yurt dışında ve yurt içinde e, Yahyalımızla özdeşleşen rahmetli Hacı Hasan Efendi Hazretlerinin metfun bulunduğu Kalender Camii'ne giden yolumuzda, ekiplerimizle e, güzel hizmetler e, veriyorlar. Ben gayretler için öncelikle fen işlerindeki çalışan ekibimize yürekten e, teşekkür ediyorum. Tabii altyapısını Yahyalı Belediyesi olarak biz yapacağız, Allah nasip ederse. Ee, İnşallah e, sıcak kaplama dediğimiz B S K e, kaplamayı da Büyükşehir Belediye'miz sağ olsun, e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Memduh Büyükkılıç Başkanımıza yürekten, cani e, gönülden bir teşekkürümüz var. Yahyalımız Memduh Başkanımızı, Memduh Başkanımız da Yahyalı'yı sevdiğini çok iyi biliyorum. Yahyalımız e, gerçekten hem doğa turizmi açısından hem de inanç turizmi açısından Allah'a hamdolsun birkaç tık e, önde olan bir ilçemiz ve dediğimiz gibi birçok e, insanı rahle-i tedrisatında adeta ahlak okulu gibi yetiştiren bir insana hizmet vermenin de gururunu yaşıyoruz doğrusu Büyükşehir Belediye Başkanımızla. Dini günlerde, belki bayramlarda, belki anma programlarında gerçekten çok sıkıntı çektiğimiz bir yerimizdi. Feda olsun. Ee, biz öğrencilik yıllarımızda da o insanların e, ahlak e, okulunda yetişmiş olduk. Allah'a hamdolsun. Ben bugünlerimizi o büyük insanlara borçluyum. Allah gani gani rahmet etsin. Belki bu hizmetlerimiz onlara az bile e, diye düşünüyorum. Cenab-ı Allah şefaatine nail eylesin ve hayatta e, bakide kalan ve hizmet eden e, evladına da Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat ve afiyetler versin duasıyla yapmış olduğumuz bu güzellikler hem Kavacığımıza hem de dediğimiz gibi Kalender Camii'ne gelen e, misafirlerimize feda olsun, helal olsun. İnşallah e, çıktığı zaman ben buradan çok büyük dua ve dualar e, alacağımız kanaatindeyim.